Arkadaşlar bentonit kilini kullanamayan insan yok. Yani bebeklerde bile kullanılıyor aslına bakar. Hamile kadınlar, emziren ve doğuma aday, yani anne olmaya çalışan kadınlar. En çok üstünde durduğumuz konu bu. Ben buradan hani etrafınızda muhakkak yayın bunları. Çünkü e, dünyayı gelecekte çok büyük bir tehlike bekliyor. Otizmi hocam biraz e, anlattı. Tabii otizmle e, karşılaşan, otistik çocuğu olan aileler bu durumu çok iyi inceliyor, biliyor da.
Aynen.
Otistik çocukla e, tanışmayan ailelerde maalesef biraz bu konuda bilgisizlik var, doğal olarak tabii ki. E, çünkü şöyle bir gerçek var. E, yirmi iki, yani yaklaşık yirmi beş otuz yıl önce dünyada ortalama olarak otizm oranı sekiz yüzde bir civarındaydı. Şimdi ellide bire düştü ortalama.
Aynen.
Türkiye'de de o ortalamaların içerisinde. Yani e, otizm bir genetik hastalıktır, kalıtsal hastalıktır falan diyenlere ya bu rakam niye sekiz yüzde birden ellide bire düştü? Çünkü otizmi tetikleyen faktörler çoğaldı. Ağır metaller çoğaldı, işte aşılar buna sebep olabiliyor deniliyor. Ondan sonra e, sezeryan doğumları sebep olabiliyor deniyor. Peki bu grafiği yirmi yıl otuz yıl önceden başlayıp çizdiğimiz zaman ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? iki bin seksen yılında her iki doğumdan birisi otizm olabilir deniyor. Ve bu tehlikeye dünya daha farkında değil mi? Bu artışı ne zaman durduracaklar? Ne yapmak lazım durdurmak için? Bir çalışma da ortalıkta yok. İşte dönemin ünlü hocası Ahmet Aydın'la yaptığımız bir çalışma vardı. Keşke onu bir sürdürebilseydik. Maalesef kendisini kaybettik dört beş yıl önce. Her anne adayının diyor üç ay önce, hamile kalmadan üç ay önce kesinlikle çok iyi detoksifiye edilmesi lazım. Çok iyi ama elimizde argüman yok. Bu işi becerecek materyal yok. İşte bentoniti burada kullanabiliriz demişti. Ve kitabını almak için hazırlık yapıyordu o dönemde. E, bentonit hakikaten e, doğum öncesi kullanıldığında anneyi bir kere çok iyi temizleyerek çocuğa ağır metal geçişini engelliyor. Yani doğumdan dolayı ya da hamile kalmaktan dolayı olan ağır metal geçişini engellediği için sayıyı azaltıyor. Bu nedenle emzir aynı şekilde yine hamilelik esnasında plazentayı aşan bir sürü ağır metaller var, toksik maddeler var. Bunlar bebeğe geçebiliyor. Veya e, doğumdan sonra süt emerken, bakın Ahmet Aydın'ın Otizme Çözüm Var kitabında ne diyor biliyor musunuz? Anne sütünde iki yüzden fazla toksin yakaladık diyor. Ne demek bu ya? iki yüzden fazla, hani biz anne sütü temizdir doğru, besleyicidir doğru ama artık nanoteknoloji sayesinde işte gıdalara konulan koruyucular sayesinde doğal maddelerle beslenememe durumlarında havalara ekilen ağır metallerle artık e, inanılmaz bir şekilde E, anne sütüne bu maddeler geçiyor ve bunlar direkt çocuğa geçiyor. Onun için hamile bayanlar, emziren bayanlar veya hamileliğe aday bayanlar muhakkak ve muhakkak bu süreç içerisinde bentonit hiç bırakmasınlar. Bir buçuk ay içerisinde, iki ay içerisinde dört şişeyi bitirin. Birer çorba kaşığıyla başlayın sabah akşam yemeklerden bir saat önce veya sonra, en minimumu bu. Ondan sonra beş günde bir artırarak iki kaşık, üç kaşık, dört kaşık ve beşer kaşığa kadar çıkın. Dört ile beş arasında kalabilirsiniz. Ondan sonra bir buçuk iki ayda dört şişe bittikten sonra ne yapalım diye soranlara da ayda bir şişe bitirecek şekilde hiç bırakmayın. Hiç. Bentonitin verebilecek hiçbir yan etkisi yok. Bu nedenle mide bağırsak hastalıklarında bu şekilde kullanın. E, deri hastalıklarında bu şekilde kullanın. Bütün deri hastalıklarının kaynağı neredeyse karaciğer. Eğer karaciğeriniz iyi detoks yapıyorsa veya e, işte söylediğimiz gibi bağırsağınız düzgünse, Nagihan Hocam da söylediği gibi hasta olmanıza gerek hiçbir durum yok. Çünkü bir tanesi bağırsağınız çok iyiyse zararlı maddeler vücuda geçmez. Karaciğeriniz çok iyi çalışıyorsa zararlı maddeler vücuttan çok kolay detoksifiye edilir. Bunun dışarısında artık hastalığa yakalanmanın bir anlamı, bir sebebi kalmaz. Bu nedenle bir buçuk ayda dört şişe, sonra ayda devam. Kurkumin nasıl kullanalım diye soranlara kurkumini, bentoniti. Ben ilk kullananlar için en az iki kür ya da üç kür, yani üç şişe bir bitirin diyorum. Birer çorba kaşığı sabah akşam yemeklerden yine aynı bir saat önce veya sonra. İki kutu bitirdikten sonra iki üç ay ara verin, bir kutu daha bitirin. İki üç ay verin, bir kutu daha bitirin. Yani senede üç dört kutu şeklinde devam edin. Çünkü e, şu görülmüş, yani hocam da söyledi, bakın P elli üç geninin yaptığının daha iyisini kurkumin yapıyor. Yani kurkumin hakikaten e, kanserli hücreleri müthiş şekilde öldürüyor. Bunu e, ben e, Bezmialem Üniversitesi'nde e, Vivo çalışmada katıldım. Dışarı alınan bir e, kanserojen doku aerobik ve anaerobik ortamda müthiş şekilde yaşıyor. Ama kurkumin eklendiğinde yaşamı bitiyor. Yani dışarı, bu eğer vücuda alınıp da bağırsaktan geçiriliyor, kanserli dokuya gidiyorsa olay bitiyor demektir. Ee, sizin de söylediğiniz gibi kurkumini damardan vererek de bir tedavi yapılabiliyor. Ancak kurkuminin damarda birikinti yapmasının dışında başka bir sıkıntısı daha var. Ee, kurkumin e, vücutta biyo yararlanımı düşük olduğu gibi salım süresi de çok düşük. Yani bağırsaktan geçen miktar da eğer çok az da geçse, bentonit yoksa tabii kabul ediyorum. Çok az da geçse vücutta kısa devre yapıp çok hemen dışarı çıkıyor. Damardan verilen kurkumin de öyle. Damardan verilen kurkumin çok kolay çıkıyor vücuttan. Vücudu çevrimini tamamlamıyor. Ama bentonit en az damardan maddenin tamamını geçirdiği gibi kurkumini vücutta kalma süresini de iki kat artırıyor.
Dolayısıyla kurkuminin kanserli dokuya gitme şansını çok artırıyor. Şimdi e, bir de tabii ki siz de fizik tedavi uzmanısınız aynı zamanda. Bentonitle en çok mücadele, başarı sağladığımız olaylardan biri de kireçlenme. Yani toplumumuzda e, yumuşak doku hastalıkları ve kireçlenme çok yaygın. Çünkü biz e, asidoza giden vücutlar nedeniyle e, eklemlerdeki kılcal damarlarda müthiş tıkanmalar oluyor. Bu da dejenerasyona yol açıyor ve dolayısıyla e, bu kıkırdak dokular beslenemediği için orada bir takım çekilmeler başlıyor. İşte kireçlenme diye tabir edilen şey bu. Bentonit içildiğinde bu kılcal damarları e, tıkayan tuz oluşumu durur. Asidoz durduğu için tuz oluşmaz. Tuz oluşmadığı için de damarın tıkanması durur. Ve vücut alkali ortamda kalır. Yani yedi otuz beş yedi kırk beş pH aralığında ve dizden dışarıdan uygulamakla lokal peloterapiyi eklem bölgelerine, hangi ekleminizde sorun varsa çok kalın sürerek, streç filmle sararak, gece boyunca bekleterek ve beş gün üst üste uygulayarak o damarların açılımını sağlarsınız ve orada rejenerasyon başlar. Kan yeniden harekete geçer ve rejenerasyon başlar. Rejenerasyon başlar. Zaten e, nörodejeneratif hastalıklarda nasıl kullanılması gerektiğini siz anlattınız. Zehirlenme vakalarında nasıl kullanılması gerektiğini ben anlattım. E, radyasyonla mücadelede bentonit gerçekten muazzamdır. Dünyadaki bütün radyoaktif atıkların yok edilmesinde kullanılır. E, bizim ülkemizin en önemli tehlikelerinden birisi de zirai ilaçlar. Çünkü bütün gıdalarımızda var. Bir de aflatoksin denen bir e, gıdalarda topraktan geç, toprak mantarından geçen bir toksin ve çok şiddetli bir zehir ve karaciğer tarafından dönüştürülemiyor. Birikiyor ve karaciğer kanserlerinin nedeni. E, bentonit bunları muazzam temizliyor. Yani elimizde o kadar çok çalışma var ki sonucu muazzam olan. İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Fakültesi'nde bir Ar Ge çalışması yaptık. Gıdaların içine karışmış e, aflatoksini bertaraf etmek mümkün değildir der literatür. Aldık, hani affedersiniz gözlerinin içine soktuk yani. Ya siz kitaplara bile geçirmişsiniz. Diyorsunuz ki bir gıdanın içinde aflatoksin varsa bunu bertaraf etmek mümkün değildir. O gıda toplamıyla atılmalıdır, yok edilmelidir. Ee, otuzdan fazla P P B taşıyan, aflatoksin taşıyan maddelerle biz yüzde bir, bir buçuk bentonit katarak e, birlere, bir buçuklara, ikilere indirdik. Yani düşünün kaç kat, biliyorsunuz aflatoksin sınırı ondur, on P P B'dir. Bir gıdada on P P'den fazla olursa, yani milyarda on fazla olursa o tüketilmemelidir, atılmalıdır der. Oysa biz otuzları, kırkları bile ikilere, birlere düşürdük. Yani e, bu kadar e, işte siyasilerin önüne koyduk, bilim adamlarının önüne koyduk. Ya bu çalışmayı yapan da Gıda Fakültesi'nin dekanı İstanbul Teknik Üniversitesi'de, daha üst makam mı var? Ya televizyona da çıktı anlattı. Ben bakanlıklarla görüştüm. Ya bu maddenin aflatoksin ihtimali yüksek olan gıdaların içine koyulma izni verin dedim yani. Bakın bu bir gıda takviyesi. Zaten izin vermişsiniz. Yani insanlar bunu takviye olarak içebiliyor. Bunu gıdanın içine koymanın ne zararı var, ne sakıncası var? İnanın anlatamadık yani. O prosedür ayrı, o prosedür ayrı. Biz o prosedüre giremeyiz gibi şeyler söylüyorlar. Bentonit hem gıdaların içerisindeki aflatoksini yok eder, hem de aynı zamanda vücuttaki aflatoksini de yok eder. Zaten kitaba böyle beş altı tane büyük çalışma koyduk. Ama en önemlisi, bana derseniz ki bentonitin vücutta yaptığı en önemli iş nedir? Biz ne diyoruz? Ee, toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri diyoruz. Bunların hepsi önemli, doğru. Ama e, bu e, eksi değerliğini kaybetmiş, artı değerlik kazanmış, elektron kazanmış, serbest radikal diye tabir edilen maddeler var ya, vücudu yaşlandıran asıl bunlar. Yani telomerleri kısaltan, uzatmayan e, ve vücudun tahribat yapan o serbest radikaller vücutta müthiş tahribat yaparlar. Vücudun bütün sistemi bunları bir an önce alıp atmak üzerine kuruludur. Antioksidanlar yapar, glutatyonlar yapar bunu. Ama bu sistemler çalışmıyor artık. İnsan vücudunda glutatyon sistemi bile hiç çalışmadığı konusunda bir sürü çalışma var. Bentonit doğal glutatyondur. Vücuda girdiği zaman bu serbest radikalleri, yani elektron kaybetmiş oksijenleri tekrar elektron vererek, çünkü eksi değerlikli ya, tekrar vererek artı değerlik haline getir, eksi değerlik haline getirmekte ve tekrar oksijen haline getirmekte. Yani e, oksijen satürasyonu düşmüş hastalarda, insanlarda bentonit kullanıldığı zaman iki gün içerisinde mesela seksenin üzerine çıkarılamayan bir hasta düşünün. E, seksen ikinin üzerine çıkarılamayan bir hasta. Her şey deneniyor, çıkmıyor. Bentonit veriyorsunuz. üç gün dört gün sonra doksanları, doksan ikileri, doksan üçleri görüyorsunuz. Ya bu neyi ispatlar? Bu işte bu benim söylediğim şeyleri ispatlar. O yüzden bentoniti sadece bir amaç için ya da hastalıkları yok etmek için değil, sağlıklı kalabilmek adına kullanın. Bentoniti uzun süre kullandığınız zaman şu gerçeği göreceksiniz. Kolay kolay ilaca mahkum olmadığınızı, kolay kolay hastalanmadığınızı, bakteri ve virüslerle bir hastalık yakalansanız bile çok hafif atlattığınızı, bak bu geri dönüşleri müthiş şekilde alıyoruz. Ya benim çocuğum her sene iki kere grip olurdu, üşütürdü, nezle olur falan. E bentonit kullanıyor iki sene. Otistik aileler de bunu çok söylüyor. Bentonit kullanırdı iki sene, hiçbir şey yakalamadık, hiçbir hasta olmadık. Neden diye soruyorlar. Sebebi budur hocam. E buyurun, sözü size veriyorum. Ve belki sorular falan varsa e, ona da cevap verebilirim yani.
Evet.
Ee, sorular var, sorular var Hamit Bey. Ee, şimdi şöyle bir e, soru geliyor. Üçüncü doz aşımı olduğum zaman Medikil aşının etkisini azaltır mı? Ee, o gün içmeyelim mi diye bir soru var.
Şimdi benim söyle, bilgim olarak söyleyeyim size. Şimdi iki tip aşı var. Biri m R N A aşısı, biri de ölü virüs aşısı. Ölü virüs aşısında bentonit ölü virüs olduğu için e, onlara hiç etki etmez. E, m R N A aşısına zaten zararlı bir etkisi yok. Bence tam tersine aşıların yan etkisini azaltmak için bentonit kullanılmalı. Ama hani e, biz kullandırdığımız insan sayısından o kadar çok bir milyonun üzerinde insana kullandırmışız. Sonuçlar müthiş. Bence e, bu da şaka gibi olmasın diye doğruyu söyleyeyim. Bentonit aşıdan daha kıymetli haldedir yani şu anda. Hani aşıyı değil de bentonit ön plana almak daha doğru. Çünkü direkt virüse saldırarak, direkt virüsün üzerine kaplayarak insandaki viral yükü azaltmakta. İnsandaki viral yükü, Ayhan Soysal bir herhalde bir şey söylüyor. Ayhan Soysal'a söz verelim.
Tabii ki.
Ee, iyi akşamlar diliyorum herkese. Ee, çok faydalı bir toplantı oldu. Bu, e, sesim geliyor mu bu arada?
Geliyor efendim.
Geliyor, geliyor.
Ee, bu otuz, yani e, çocuk dozları e, çocuklarda ne kadar ölçekte vermeliyiz? Bunu hatırlatırsanız. Bir de e, diyabetik ayak.
Ayhan Bey siz değil mi? Doktor Ayhan Soysal.
Evet, Doktor Ayhan Soysal, özür diliyorum.
Ha.
Özür diliyorum. Kameramı da açayım. Ee, çocuk dozlarını hatırlatırsanız, e, yani otistik çocuklarda kullanırken bir de diyabetik ayak ve dekübitus ülserlerinde e, kullan, kullandık mı tecrübemiz var mı? Teşekkür ediyorum herkese. İyi akşamlar.
Evet, ben bizde tabii dedim ya bir milyona yakın e, kullanıcı var. Bunların çoğunun geri dönüşlerini çok iyi takip ettiğimiz için kayıtlarını alıyoruz. İyileşme hikayelerini alıyoruz. Onları indeksliyoruz. Onları yakın zamanda bir yayın yapalım diye düşünüyoruz. E, şimdi çocuk dozajlarında genelde uygulanan bentonit ve kurkumin hakkında bizim bir e, şeyimiz var, stampımız ya da bir e, kullanım talimatımız var. Ama e, buradan onu direkt olarak duymak isteyenlere söyleyelim. Genelde e, otizm bir buçuk iki yaşlarında biraz ortaya çıkıyor ve iki beş yaş arasında inanılmaz iyi sonuçlar var. Yani bunu anlatmanın şey yok. Keşke yani böyle elli yüz tane aileyi bir araya toplasak, çocukların önceki durumunu, sonraki durumunu gösterseler ve otizm iyileşmeyen hastalıktır diyen bir grup var ya.
Aynen.
Yani, yani buna ben her platformda onlarla savaş, savaşıyorum, tartışıyorum. Otizm iyileşen bir hastalıktır. Profesör Ahmet Aydın bunun kitabını yazmış, otizme çözüm var diye. Natasha Campbell isimli bir nörolog GAPS diyetiyle binlerce otizmi iyileştirdiğine dair kitaplar yazmış. Biz nitekim otizm ve bentonit gruplarında bunları açıklıyoruz. Otizm zamanında müdahale edilirse iki beş yaş arası çok mühim. Çünkü beynin etkilenmeden, bir an önce ağır metallerle dejenerasyona uğramadan onların oradan temizlenmesi ve bağırsağın geçirgen bağırsak halinden uzaklaştırılması lazım. O nedenle iki beş iki üç yaş arasında birer çorba kaşığı bentonit sabah akşam, Birer çorba kaşığı ve birer tatlı kaşığı kurkuminli bentonit. Ve banyo haftada bir ya da iki kere bentonitle banyo. E, iki ile e, üç ile dört beş yaş arasında bir buçuk kaşık e, aynı şekilde yine birer tatlı kaşığı kurkumin veya birer buçuk tatlı kaşığı kurkumin. beş yaşına geldiğinde ikişer tatlı kaşığı bentonit, ikişer, ta, tat, ikişer çorba kaşığı bentonit, ikişer tatlı kaşığı kurkumin. beşten sonra altı yediler grubunda iki buçuk bentonit iki buçuk, yani iki yaşta bir yarım derece yarım kaşık artırıyoruz. beş altı yaşından sonra birer çorba kaşığı kurkumin bile alabilir. Banyo haftada bir ya da iki kere.